Ey evlat! Hakka karşı ayık ol. Hata edersen ondan kork. En çok korkulması gereken oyken nasıl emin olunur? Böyle şey olabilir mi? Ömrüme yemin olsun ki Hak sana yakınlık verir. Zatına yakın kılar. Seni tahsis eder. İlahi lokmalar yedirir. Sırlarına ittila, öğrenme peyda ettirir. Müşahede alemine geçirir. Rahmet kapılarını sana açar. Fazilet sofrasına oturtur, her iyiliğini önüne serpiştirir. Fakat bir şey talep eder. Kalbi hüzün. Çünkü burası hüzün diyarıdır. Bu arada biri kalktı, bir şey soracaktı ama sözünü işittiremedi. Sonra Geylani Hazretleri vaazına devam etti. Şimşek bir an çakar, peşinden yağmur gelir. İlahi şimşek de böyledir. O çakınca ilahi yağmur yağmaya başlar. Onlar kulu aziz ve celil olan Hakk'a yaklaştırır. İslam dininin dış durumu onun kafesidir. Ondan kurtulabilmek için neler etmez ki? Eğer bizi serbest etselerdi, ilmin verdiği halin dışına çıkar ve bağırırdık. Günahları bir bir anlatırdık. Ey kafir ve ey fasık derdik. Lakin zahir ilim ve İslam dinindeki müsamaha yolu elimizi bağlıyor. Verilen ilahi hükümlere hizmetçi olunuz ve ilme çalışınız. Bu şekilde çalışacağınız bir ilim yolunda size birçok ruhi inkişaf verir. Önce İslam dinindeki emirleri, yasakları öğren, sonra ayrıl, başka şeyleri öğren. Eğer sen Hakk'ın seçme kullarındansan ilahi ilimlere vukuf peyda edersin. Kendi benliğin seni Mevla'ya ilettiği zaman onun kapısında durur, sonra şahısların geçip gittiği kapılardan birer birer geçirir. Nihayet en son kapıya gelirsin. Orayı açık bulunca damlayı arzularsın ama sana dur emri verilir. Çünkü üzerinde aile efradının hakkı var. O zaman şöyle hitap gelir. Gidiniz, aile efradınızı alınız, birlikte bana geliniz. Yusuf Suresi 93. Sonra duyguların ve cümle varlığın aynı emri alır. Hal böyle olduktan sonra kendi başına almak, satmak, kalmak ve bir kasta mebni iş yapılmaz. Emirler birbirini takip eder. Ye, ey bir şey yemeyen, iç, ey bir şey içmeyen. Kuyuyu kadem kadem, adım adım kazmaya devam ettiğin için ondan kaynaklar fışkırır. Orası fışkıran bir menba, akıp giden bir kaynak oldu. Mücahedenin belasına, sıkıntısına sabır edemedikten sonra nasıl irfan duygusunu bulabilirsin?
Ey zavallı, sabırlı ol. Yakında Hakk'ın nazarı sana ulaşır. Seni yükseltir, yücelik tacı giydirir, azamet kisvesini giydirir, sultanlık ve celal libasını verir. Allah'ım bizi maddi işlerden uzak kıl, sana yakın eyle. Allah'ım maddi şeylere karşı kalbimize gına ver, onlardan talebimiz olmasın. Bütün ihtiyacımız sana olsun. Allah'ı tek varlık biliniz, bu bilginizi saklayınız, başkalarından ayırınız. Kalp hali yüce karanlığına gömülüdür. Onu Hakk'ın yakınlığı kapısına kadar vardırabilirsen bilgi şafağı çıkar, kalp gözüne ince ve derin bilgilerin sürmesi çekilir. Ve sen ona kaderin fihristini okursun. Sonra her şeyi yanında bulursun. Cennet alemine geçtikten sonra yemek ve içmek için zorluk olmaz. Hak Teâlâ'nın sevip seçtiği kullar için orada yemek içmek işleri bir güçlük olmadan gelir. Bilhassa Hak Teâlâ'nın sevilmiş seçilmiş kulları için her şey onlara boyun eğer, iç aleminde genişlik olur ve dersin, ben Allah'ın veli kullarındanım. Onun tecelli yoluyla verdiği varlıkla zatına çevrilen kimselerdenim. Bu şeyler, ah ben de onlar gibi olsaydım deyip boş arzuyla ele girmez. Hak Teâlâ'nın seçilmiş kulları onun arzusuna bakarlar. Esefle deriz ki, sizin bu işlere dair hiçbir bilginiz yok. Ey oturmalara devam edenler ve ey dedikodu ehli! Siz anlattığımdan haberdar değilsiniz. Bundan sonra Geylani Hazretleri avucuna şöyle bir üfledi, etrafına döndü, her yanı süzdü ve devam etti. O ki mal mülk harcamadan cennet arzular yalancıdır. O ki fakir fukaraya karşı şefkat duygusu beslemez ve bununla peygamberi sevdiğini iddia eder, bu da yalancıdır. Her şeyin kendine göre bir vazifesi olur. Baş gözüyle dünya görülür, kalp gözüyle ahirete bakılır, sır gözüyle de Mevla müşahede edilir. Halka karşı iyi edepli ol. Şöyle ki sesin halkın hiçbirinden daha yüksek olmasın. Edebini ve terbiyeni böylece takınabilirsin. Yaptığın isyan hareketiyle hakla çekişmektesin ve yaptığı işlere karşı gelmektesin. Bu senin için ayıptır. Dikkat et! Sabahları güneş yataktayken üzerine doğmasın. Güneş yalnız cahil kişinin üzerine doğar. Güneş yalnız nefsine ve kötü arzusuna uyan kimsenin üzerine doğar. Erken kalk, güneşin doğmasına hazır ol. O doğduğu zaman seni gaflet yatağında bulamasın. Bu anlatılan şeyler biraz akılların ötesiyle ilgilidir. Zorla da olsa bazen ruh alemine, bazen de tabiat alemine boyun eğmek zorundasın.
Her ne halde olursa olsun kalbin imanla dolu olmasın gerek. Bilhassa tabiat bataklığına düşüldükten sonra. Sadık ve gerçek yolcu için kalbe her çeşit varidat gelir. Bu varidatı alan zat yanlış yola sapmaz. Dıştan yaptığı şeyleri dini hükümlere göre ayarlar. O aynada görür. İç alemini ise ilim aynasında arz eder. Kalbini ona göre işe koşar. Yaptıklarını ilim ve hüküm aynasında gerçek yüzünü buluyorsa kalbini aziz ve celil olan Melike arz eder. Şayet iki aynanın biri gerçeğe uyar, öbürü uymazsa şahın katına alınmaz. Böylece kapıda bekletilir. Yaptıklarını tahkim et diye emir verilir. Yaptıklarını dini hükümlere uydurabilirsen çalışman yerini bulur. Her işin övülür. Aksi halde o şaha varman nasıl kabil olur? Şahın kapısından bilgiyle ve gerçek ahkamı yerine getirmekle girilebilir. Yaptığın her işi hesap edebilmen senin için kabil olmaz. O kapıyı açan işler öyle şeylerdir ki iç aleminde saklıdır. O işin hikmet yönü sonradan sana açılır. Onu bir sen bilirsin bir de Rabbin. Bu hale zati varlığa yakın meleklerde akıl erdiremez. İlahi elçi olarak kullara gönderilen peygamberler de tam bilemez. Büyük zatlardan maddi şeyleri yarayan akıl gitmiş, akıllara akıl olan bir başka akıl verilmiştir. Ve onlardan her şeyin aslına varmak için şart edilen yoğunluk günleri de geride kalmıştır. Onlar yollarından hayli aç kalmışlardı. Şimdi sofra önlerine açıldı. Susuz kalmışlardı. Onlara şimdi su sunuldu. Çok yoruldular. Şimdi onların dinlenme demi. Hayli uykusuz kaldılar. Şimdi uyku zamanı. Bu halleri geçtikten sonra o kula oyalayıcı meşgaleler verilir. Bunlar onu haktan ayırmaz. Çünkü hak onun sırlarına vakıf kılmıştır. Her ilahi sırra karşı o kulun sezişi vardır. Sonra bu hale eren bir Allah kulu bulunduğu ülke halkının gizli işlerini de bilir. İstediği beldenin ve arzu ettiği ülkenin alemine vakıf olur. Şayet ona bir kutupluk hali verilirse bütün dünya ehlinin işleri bilir. Onların rızkını da taksim eder. Kendi iradesine verilen cümle şeylere karşı uyanıktır, ayıktır. İlahi sırların gizliliklerine vakıftır. Onun için dünyada olup biten hayrın ve şerrin hiçbiri gizli değildir. Onun varlığındaki kutluluk hak tarafından seçilmesine vesile olmuştur. O nebilerin, resullerin vekilidir. Ülkenin emini odur. O, içinde bulunduğu zamanın bütün işlerini merkez olarak idare eden bir kutuptur.
Kalp meleklerin geçit yeridir. Sırsa daima Hakk'a nazırdır. Allahu Teala bir kulun kendine yönelmesini dilerse onu Adem oğullarının içinden alır, yaratıcı ve vahşi hayvanlarla ülfet ettirir. Bu vesileyle insanın şehvet duygusu yok olup gittikten sonra meleklerle ülfet duygusu hasıl olur. Onların muhtelif şekillerini görür ve çeşitli yüzlerine bakar, sözlerini işitir. Karada, denizde ve ıssız yerlerde onlarla olmaya bakar. Ey Hakk'a varmak isteyen işit! Ey bu yola talip olan ve Hakk'a kavuşmak için karar veren, önce söz, sonra görmek. Önce konuşmak, görme işi sonra. O yüce meleklere kavuşmak için önce sözlerine alışmak lazım. Sonra yüzlerini görmeye iştiyak duymalısın. Bu iki sıfatı bizzat hasıl olursa meleklerle arandaki perde kalkar. Allah'ın yarattıkları içinde meleklerden tatlı sözlüsü yoktur. Onlar gibi güzel surette yaratılan olmamıştır. Onların sesinden daha lezzetlisi olmadı. Hakka varmaya istidatlı olan kul bir zaman o hoş meleklerle vakit geçirdikten sonra Hak tarafından meleklerle arasına perde gerer. Zatı kapısına getirir, yakınlık duygusunu verir. Varlığıyla ülfet ettirir. O makamda bir zaman sükût hüküm sürer. Sonra olacak olur. O kulun kalbine Musa Nebi'nin anasına olan cinsten ilahi tecelliler olur. At varlığını korkma ey kalp. İçindeki sırrın zayi olmamasını istiyorsan denize ve ıssız yerlerdeki sulara sal, korkma. O seni yine bulur. Onu akraba ve arkadaşlardan ayır. Yazık, bir kadın senden hayırlı, yavrusunu denize atıyor. Sen benliğinden sıyrılıp iki adım atmaktan korkarsın. Bu senin iman bakımından noksan oluşuna bir delil sayılmaz mı? Musa Nebi'nin anasına hak vaat etmişti. Oğlunu yine ona döndürecekti. Senin o ananın kalbine vurulan iman damgasına inancın yok. Biz onun kalbine oğlunun döneceğine dair inancı yerleştirdik. Kelamına imanın yok. Varsa çok zayıf. Senin içinde bulunduğun kara ülkende bir muradın yerine gelmese, bir alıştığın işten olsa onlara tekrar kavuşmak için sebepleri kovalarsın. Bu anlarda Hakk'a varmaya tam istidat sahibiysen kalbin yaratanına bağlanır, halinden memnun olursun. Çünkü geride bıraktığın her şeyin daha iyisini vereceğini Hak vaat etmiştir. Ey tevhid, ilim ve takva halinden yaya kalanlar! Siz neredesiniz? Kötü hallerden iyiye dönme arzusu nerede?
Ey kendine şimdi çareler arayan! Dini alet edip onunla geçim sağlamak nifak işaretidir. Çalışarak yemek sünnettir. Peygamberin adetidir. Çalışarak ye, peygamberin sünnetine sarıl. Ta imanını kemale erip her türlü sanatı kavrayıncaya, sebeplere ve halka dayanmadan geçimini sağlayacak duruma gelinceye kadar. O zaman kalbini maddiyata kaparsın. O kez ya ayrıl git ya da hakkın ilmi evinde otur dur. Orada ama ol, sağır ol, maddi şeyleri duyma. Kulağını ilahi seslere ver. Gerçeğin sesini dinle. Hakkın fazlını gör. Daha sonra seyahate çıkarsın. Yeryüzünü sultanın verdiği nişanla gezer dolaşırsın. Ey avam halk! Sizin hiçbiriniz eline maddi bir şey geçince gönül rızasıyla bırakmak, gitmek ve kaçmak arzulamaz. Hak'tan alınan herhangi bir şeyin gerçek yönü var. Ayrıca halktan talep edilen şeyin bir hakikati var. Ama bir kul derecesini bulur, velayet hali tahakkuk ederse onun kalbine ne almak gelir ne de vermek. Eşya kendiliğinden gelir ama bunları kendinden geçmiş olarak karşılar. Onları almak, yemek o kula kısmettir. Kısmet olan bir şeyden kaçmak imkansızdır. Hak Teâlâ Musa peygamberin anasına şöyle buyurdu. Ey Musa'nın anası! Şayet ona bir şey geleceğinden korkuyorsan denize bırak. Sen de dinine bir zarar gelmesine ihtimal veriyorsan kalbini Allah'a bırak. Kalbini ona teslim et. Ehlini ona terk et. Şöyle yalvar. Allah'ım, bu yolculuk halinde sen bana nasip olabilirsin ve ehlimi, evladımı benim için esirge, himaye et. Hakka olan irfan duygun belindeki kemer gibi olmalı ki ne yana dönsen o seninledir. Ve hakikaten bir irfan duygusuna sahip olabilseydin, uyumanın kaderin hükmüne göre olduğunu bilirdin. İşitmenin yine kader icabı ve o kudret sahibinin izniyle olduğunu anlardın. Allah'a yemin olsun, sonra yine Allah'a yemin olsun ki Allah'ın sevgili kulları olan velilerin ahvali, peygamberlerin ahvaline benzer. Ne var ki lakapları ayrıdır. Yeni bir dine gelen Resullere ve kendinden önceki bir peygamberin yolunu takip eden nebilere ölümden sonra münker ve nekir gelmez. Çünkü onlar yaratılmışların şefaatçisidir. İşte onlar gibi veliler de sorgu sual görmezler. Çünkü onlar da Hak Teâlâ'nın seçme kullarıdır. Ey boş arzulara, tabiatın karanlığına dalan ve ona tapan!
Ey övülmenin, alayişin kulu olan, nedir bu halin? Üzerinde ezelin hükmü bulunan ve ezeli bilginin gerekli kıldığı nasibini muhakkak gelir. Lakin durum bir başka hal arz etmektedir. Acaba onların gelişi anında sen ne durumdasın? Acaba seni tevhid halinde bulmaları kabil olur mu? İşte bu mühim. Kulun kalbine ilahi sırlardan öyle bir sır konmuştur ki ona kimsenin aklı ermez. Ona ne şeytan ne melek ne de başkası yakın olabilir. Mevhum varlığını yok etmek yoluyla Hakk'ın yakınlığını ara. Onun rızasını ermeye bak. O senden hoşnut olursa seni sever. Sevince sırların kapısını sana açar, sohbet haline erdirir. İlmi delillerinle birlikte onun sohbetine devam eder olursun. Hakka daima ibadet eden kimse onunla sohbet ediyor demektir. Bir hak yolcusunun halini ancak irfan sahibi bilir. Madem ki hakkın yolundasın, istesen de istemesen de onun ilgi çekici kuvvetine kapılmış sayılırsın. Ona gönülden uyar, izini izlersen pekala, aksi halde rahmet nazarı sana ulaşmaz, tard olursun. Biz büyük zatların peşinde yürümekteyiz. Onlara göre bir zerre hükmündeyiz. Onlardan arzumuz şaha varmak için bir kelimeden faydalanmaktır. Hiç kimse kendi keyfine göre yol alamaz. Mutlaka bir büyük zata tabi olmasın gerek. Her kim kendi görüşüyle yetinirse sapar, şaşırır. Manevi yol, peygamberlerin vekiline uymakla vardır. O, herhangi bir şeyin terki için emir alır ve yapar. Ona uyanlar da aynısını yapar. Naibi, vekili bulunduğu şahtan ne elde ederse halka onu vermek zorundadır. Sen ona uyarsan sabah aydınlığı gibi her şeyi önüne serer. O kulun daima libası değişir. Bir defa bakarsın varlık almış, sonra yokluk alemine geçer. Bir defa da bakarsın tümden yok olup kaybolmuş. Bazen hak ona ikbal tecelli verir. Bazen yitirdiği varlığını iade edip zatından haberler verir. Ve Rabbim kalbimdeki susuzluğu giderdi diye söyletir. Hepsi Hak Teâlâ'nın elinde değil mi? İstediğini peygamber vekili olan o kuluna yaptırır, ettirir. İç alemine dalınca özünde iki kapı aç. Onların biri hak, öbürü de halk. Böylece hem hakkı olan borcunu ödersin hem de kulların hakkını. Halka karışıp onlarla sohbet ettiğin zaman hak için yaptığını unutma. Böylelikle halkın şerrinden emin olursun ve hak yakınlığına ait duygu kalbinde devam eder. Halk, Hak Teâlâ'nın zatından başka olan varlıktır. Zahiri olup biraz maddidir. Bu halk tabiri bütün hallere şumullüdür, kapsar.
Halk arasına karışıp onlarla sohbet etmenin buradaki manası, onlara öğüt vermek ve nasihatte bulunmaktır ki bu vazife Hakk'ın varlığını insan benliğinde sezince başlar. Hakk'ın varlık duygusunu kalbine yerleştirir ve her an anarsan onunla sohbet etmiş olursun. Bu hali benliğine sindirdikten sonra halka karışıp onlarla yapacağın sohbet hak için olur ve sen onunlasın demektir. Bu hale göre halkın varlığı silinip gitmiş demektir. Kullarla yapılan sohbetin gerçeğe uyması için iyiliği kötülüğü onlardan bilmelisin. Onların hepsini Allah tarafından sana salınmış ve emrine verilmiş kimseler olarak bilmelisin. Asıl saadet bulan kalpler öyle bir hal aldılar ki onlar Hakk'ın fazilet taamını yedi. Onun sesini işitti ve onun verdiği yakınlıkla felah buldu. Bu kalpler büyük zatlarda bulunur. O büyük zatlar daima Hakk'ın hitabına mazhar olur. Dünyadaki o hitabı kalpleri duyar, ahirette ise karşılıklı konuşmalar olur. Hakk'ın kelam tecellisine mazhar olarak konuşma asıl öbür alemde olacaktır. Aynı tecelliyi bu alemde bulanlar pek azdır. Tek tek sayabilecek kadar mahbut bazı fertlerdir. Ebu'l Kasım Cüneyt şöyle diyor: Ben konuşmalarıma Evdal zümresinden en az 4 büyük zatın hazır olmasıyla başlarım. Sonra Cüneyt Hazretleri o büyüklerin emriyle konuşmaz. O anda peygamberi de görmek isterdi. Hazreti Peygamber'in ruhaniyeti hazır bulunur, şu emri verirdi: Ya Cüneyt, konuş, konuşma zamanı geldi.